Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Yani beşinci bölümü. Bu sefer hatırladım. Bu bölümde hayvanları çiftleştireceğimiz bir çiftlik gibi bir şey yapacağım. Elimize çit lazım. İnekleri çiftleştireceğiz. Onlardan bir çiftlik gibi bir şey yapacağız. Bize çit lazım, çit lazım olacak. Bizim evde çitler vardı. Onları gittim taş yaptım. Bir de buralarda bir yerde şey vardı sanırım. Bir de burada vardı. Onları da kırdım. Şimdi benim üç tane üç tane de bayağı fazla oldu. Alta mı koydum ben? Evet, alta. Alta koymuştum. İneyim. Burada şöyle bir şey yaptım. Heh, böyle bir şey yaptım. Güzel durdu gibi. Sandıkları az az, az bir şey yapmaya çalıştım. Şunları alalım. Bu elimdekiler e, en azından önemli inekleri ve koyunları getirmek için. İlk önce yukarıya doğru bir çıkalım. Çiftliği nereye yapacağımızı ilk önce bir bulalım. Boş bir arazi. Tamam, ben şuraya yapmayı düşünüyorum. Hem burası düz. Şimdi şu tarafı tam bu kuyunun yanına yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Birazcık da yapalım. altı, yedi, sekiz. Tamam. Bir tane koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. bir, iki, üç, dört, beş. Dur lan, şunu birazcık çekeyim. Dur lan. Ben bunu niye koydum? Ama yetmeyecek. Yapabildiğimiz kadar yapalım. İnekçik içeriye girebilirsin istersen. O zaman buraya bir tane koyunca ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane koymam gerekiyor. Abi şurada varmış beş tane alalım. Hepsini alalım hatta. Lazım ama biz birazcık büyük yaparız. Tavuklar için küçük yapalım. Şunları da kıralım. Niye üç bir yanına şu çit kapısından koyarsınız ki? on beş tane oldu. Buraya inekleri koyacağız.
Şimdi bunu nereye koyayım? Önden mi gireyim? Şöyle. Aslında hiç kapıyla uğraşmayabilirim ama ilk önce şurayı bir kırayım. Siz gören gelsin. Gelin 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 gelin. Ben buraya halıyla çıkacağım. Gelin gelin. Gelin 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 gelin. Sıra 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 sıra. Lütfen sıra. Sırayla gelelim. Lütfen lütfen beyefendiler. Evet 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 evet. Hop ben kapattım burayı. Lan heh. Tamam. Sen niye gelmedin? Cırcır böceği gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya. Şurada şeker kamışları vardı. Onları diktim. Bak bunlar da hemen geldi. Böcü böcüler. Hop gel buraya. Bizim bir tane daha inek getirmemiz gerekiyor. Bir tane daha inek getirelim. İnek, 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 inek. Etrafta var mı inek? Ha bu arada pişmiş etlerimi aldım. Bayağı fazla elli tane var. O yüzden yiyorum. İnek bulamadım mı? Vardır ya buralarda inek, ben görmüştüm de. Gidip bir uyuyalım. Sonra belki sabah görürüz. Hadi. Sadece gece bir uyuyabilirsin. Gece değil mi ya şu an? Hala diyor ya. Gece oldu gece gece gün batımı gelecek. İndi. Tamam hadi gece oldu gece gece. Hani gece oldu gece. Gece oldu hadi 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 hadi. Tamam tamam hadi gece oldu uyuyalım artık. Oh be sonunda. Evet şimdi geri dönebiliriz. Etrafta inek var mı? İnek, inek. Koyun var, koyuna ihtiyacımız yok. Bizim inek, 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 inek. Hiçbir yerde inek yok mu be? İki saattir arıyorum.
Allah Allah. Ben inek bulup geleceğim ya. Hadi inek bulup hemen geleyim ben. Evet sonunda, evet sonunda ineği buldum.
Anladım, onu çok iyi anladım. Ailenizde ne kadar belli ki. İnsan baktığı zaman böyle hani anneye babaya, ebeveyn'e bakıyorsun, diyorsun ki ya bunların, bu insanların yetiştirdiği çocuk da illaki benzer diyorsun ama bazen de yanılabiliyorsun.
Gel hadi inek. İki saattir arıyorum. Şuralara gittim bir dakika. Pardon. Sana ihtiyacım yok.
İyi atadan kötü evlat, kötü atadan da çok iyi evlatlar çıkabiliyor.
Buyurun gel evelim. Gidelim gidelim.
Evet, o belli oldu.
Şöyle gidelim. Gelin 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 lütfen.
O belli oldu. Ben ne diyeyim Ömer'e, ne söyleyeyim? Buldunuz mu Ömer'i?
Neredeydi? Bizim çiftlik şu ilerleydi. Gel.
Valla neden olduğunu...
Gel gel gel.
O zaman siz bize başvurduğunuz zaman e, biz bütün başvuruları değerlendiriyoruz ve e, bize başvuran insanlar kiminle tanıştırmak istiyorsa muhakkak irtibatımızı önceden veriyoruz.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Şunu bir kıralım.
Biz Ömer'i bulduk.
Bir bakayım.
Öyle mi? Tabii bulduk, arayacağız.
Gel buraya gel buraya.
Çok güzel. Sadece arayacağız.
Siz niye çıktınız? Gelin gelin lütfen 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 lütfen.
O zaman aradaki fırsatımız olmadı. Güzel olur, bu da vesile olur belki. Hakikaten evet, onu buluşturmak istiyoruz. İnşallah kızınız tanıştırmamış, ben tanıştırayım. Çok memnun olurum. İnşallah. İnşallah. Ömer'i bulduk. Ee, sadece Ömer'i arayacağım ben. Ee, ve ona programımızın formatı gereği yapmışsınız.
Lütfen lütfen seviyemi alayım ben. Çimler yiyin yiyin. Sıkıntı değil çimler.
Evet. Başta. Evet, onu ben de bilmiyorum, biz de bilmiyoruz. Ömer onu görecek. Ondan sonra herhalde kimden geldiğini anlayacaktır zaten. Sizlerden söz edeceğim. İnşallah o aşamalara geliriz, o raddeye geliriz. Ee, ondan sonra da inşallah Ömer'le sizi ben yan yana getirebilirim. Tamam, hakikaten böyle çok munis, sakin insanlarsınız.
Lütfen gidelim lütfen birazcık gidelim.
Sever mi çocuk? Hep öyleydi. Nasıl bir çocuktu? Çok sakin, çok uyumlu bir çocuktu. Hiç kavga etmezdi, huzursuzluk yapmazdı.
Hemen kaçmaya çalışıyor küçükler bak.
Hiç üzmedi bizi.
Bugün hadi bu video çok kısa olsun.
El bebek normal, sakindi, dediğiniz gibi sakindi.
Hala seni besleyebiliyor muyum?
Bir duygularını Severek büyütmüşsünüz.
Hadi bu video birazcık kısa olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Daha fazla Minecraft Survivor'ın gelmesini istiyorsanız
Yani dediğiniz gibi büyümek çok önemli. Yani
abone, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
taşıyor.